Merhaba arkadaşlar, ben Gül. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan bir farmasi siparişim var ama kutunun halini görüyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir ezilmiş. Umarım içindeki ürünler hasar görmemiştir. Bu Mayıs ayının son gününde bir kampanya vardı arkadaşlar. Belli bir tutarda hediye olun, belli bir tutarda alışveriş yapınca bir parfüm hediyesi vardı. Ben de o kampanyadan yararlanmak istedim. Dediğim gibi Mayıs ayının son günlerine verilmiş bir sipariş. Şimdi hep birlikte açalım. Neler varmış bakalım. Arkadaşlar nar seti almadım. Zaten incelerseniz nar seti tekrara düşmüş. Genelde hep aynı ürünler geldiği için almak istemedim. Görselini de gösteriyorlar zaten. Şimdi açalım ve neler almışız bir bakalım. Darmadağın bir kutu geldi yani. Şöyle göstereyim size de. Evet arkadaşlar. Bunlar şans broşüründe güzel bir üründeydi. Mr. Wipes Home'un çok amaçlı temizlik mendilleri arkadaşlar. Bunu her defasında söylüyorum ama lavabolarda, klozette, yere bir şey döküldüğü zaman silebilirsiniz. Ahşap yüzeylerde ama benden size cam yüzeylerde kullanmayın arkadaşlar. İçinde çok amaçlı temizleyici var. Leke bırakabiliyor. Şöyle iki tane limon kokulu olandan aldım. İki tane de okyanus esintili olandan aldım arkadaşlar. Bunlar benim elim ayağım çok. 5 dakikada toz almak istiyorsanız gayet güzel. Arkadaşlar bunlar hep şans broşüründe verilen, şans broşüründe indirimden aldığım ürünler. Şöyle bir tane sıvı çamaşır deterjanı var arkadaşlar. Beyazlar için 500 ml. Ben bunu perdelerimi yıkamak için aldım arkadaşlar. Şöyle bir tane ondan var. Şöyle kutunun halini de size göstereyim. Bu Aras Kargo gerçekten artık bilmiyorum. Bir tane daha ondan var arkadaşlar. Hazır indirimdeyken değerlendirmek istedim. İki tane beyazlar için sıvı deterjan. Şöyle iki tane renkliler için sıvı deterjan. Ama bu 500 milimlik. Ben çocuklarımın kıyafetlerini, siyahları özellikle hep bu deterjanla yıkıyorum arkadaşlar. Şundan da iki tane var. Evet, şöyle Glamour parfümümüzün vücut losyonu. Ben kremlerimi bile kokulu seviyorum arkadaşlar. Vücudumda kullanmak için, elimde kullanmak için. Bu da indirimdeydi. Bundan aldım.
Evet, bu ikinci ay hediyesi arkadaşlar. Extreme Curl maskara. Şöyle göstereyim size. Daha önce de kullandığım bir maskaraydı. Şöyle fırçasını da göstereyim. Şöyle bir fırça yapısı var. Gayet de güzel kirpiklerinizi kavuruyor ve kaldırıyor arkadaşlar. Memnun olduğum bir maskaraydı. Bu ikinci ay hediyesi. Şöyle bir faturamız var. Şu ücretsiz olarak kolime eklenmiş arkadaşlar. Bu anneler günü için karton çanta. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bir karton çanta. Evet arkadaşlar. Mayıs ayının son gününde 400 TL sipariş verene 3 çeşit parfüm vardı arkadaşlar. 2 bayan bir erkek. Ücretsiz bir şekilde geliyordu. Ben Pearl Signora'yı tercih ettim arkadaşlar. Buna hiçbir şekilde ücret ödemedim. Artı şöyle bir kendi paketini oluştur seti vardı. 3 çeşit parfüm: Reina, Glamour, Sensational Parfüm, Roll-On ve BB Mat Ruj'dan seçiyordunuz arkadaşlar. Ben Glamour'su seçtim. Glamour da yeni şişesinde arkadaşlar, size açıp göstereyim. Şişe tasarımı değişti. Evet arkadaşlar, şöyle bir şişede geliyor. Tekrar 50 milimlik bir parfüm. Kokusu gayet güzel. Tasarımı da güzel. Eski tasarımı daha güzeldi ama bu da güzel. Evet, şöyle kadın parfümümüz. Artı şöyle bir tane rolonumuz var. 3 çeşit rolon vardı. Ben pur olanı tercih ettim. Bunların kokusu güzel gerçekten. Artı şöyle bir tane BB mat rujumuz vardı. Ben 4 numarayı seçtim. Evet, bu 4 numara arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama ambalajında sıkıntı var. Neyse, sorun değil. Şöyle göstereyim size rengini. Şöyle de bir rengi var arkadaşlar. Evet. Benim farmasiden Mayıs ayının sonunda verdiğim siparişlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenirseniz ve yorum eklerseniz, abone olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.